Geleceğin şehirleri için yenilikçi çözümler. Leeboard Otonom Drone Sistemi, akıllı şehir vizyonunun en güçlü destekçisi. Çevresel sürdürülebilirlikten kamu güvenliğine, altyapı bakımından çevre denetimine kadar, Leeboard ile şehirlerin yönetimi artık daha akıllı ve verimli. Otonom ve yapay zeka destekli denetim. Leeboard, otonom uçuş kabiliyeti ve yapay zeka destekli teknolojisiyle insan müdahalesine gerek kalmadan şehirdeki sorunları tespit eder ve raporlar. Akıllı yol denetim sistemi ve trafik kontrolü. Altyapı bakımında Leeboard otonom drone sistemleri, yüksek çözünürlüklü kameralarıyla yolları ve köprüleri tarar. Çatlaklar, çukurlar ve onarım ihtiyaçları hızlıca tespit edilerek belediyeye raporlanır. Bu sayede trafik güvenliği sağlanır ve sorunlar büyümeden çözülür. Şehir trafiğinde düzen ve akışın sağlanmasında Leeboard önemli bir rol oynar. Trafik yoğunluğunu, kazaları ve yol tıkanıklıklarını anlık olarak izler. Toplanan veriler trafiğin daha verimli yönetilmesi için yetkililere aktarılır ve vatandaşların şehir içi hareketliliği kolaylaştırılır. Raylı sistemlerin güvenliği. Leeboard otonom drone sistemleri tramvay hattını düzenli olarak tarar. Tramvay hattı üzerindeki aşınmaları ve bozulmaları hassas bir şekilde tespit eder. Bu veriler, raylı sistemlerin güvenliğini artırmak ve bakım süreçlerini optimize etmek için yetkililere iletilir. Parkların, yeşil alanların ve kamu mülklerinin korunması. Parkların ve yeşil alanların korunması, multispektral görüntüleme teknolojisi sayesinde bitki sağlığı, bakım ihtiyaçları ve çevresel düzen izlenir. Bu sistem hastalıkların erken tespiti ve bakım süreçlerinin optimize edilmesini sağlar. Aynı zamanda parklar ve kamu mülkleri Leeboard'un güvenlik taramalarıyla korunur. İnsan hareketliliği, vandalizm girişimleri ve olası hasarlar anında tespit edilerek yetkililere bildirilir. Bu teknoloji, şehir sakinlerinin güvenli ve huzurlu alanlarda vakit geçirmesini sağlar. Çöp ve atık yönetimi. Çöp ve atık yönetiminde Leeboard, anlık veri aktarımı sayesinde çevre temizliğini hızla tespit eder ve atık toplama güzergahları optimize eder. Bu yaklaşım, çevre kirliliğinin önlenmesine ve atık toplama süreçlerinin daha verimli hale getirilmesine katkı sağlar. Orman yangın yönetimi. Orman yangınlarına karşı hazırlıklı olmak için Leeboard termal kameralarla donatılmıştır. Gece ve gündüz her koşulda ormanlık alanları tarar, yangın risklerini erken tespit eder ve müdahaleyi hızlandırır. Kış şartlarında yol güvenliği. Kış mevsiminde yolların güvenliği için Leeboard sürekli izleme yapar. Kar yağışı sırasında buzlanma ve kapanma risklerini tespit ederek belediye ekiplerine hızla iletir. Yolların açık ve güvenli tutulması için kritik bir destek sağlar. Yağmur suyu giderlerinin denetimi.
Yağmur suyu giderlerinin tıkanması şehirlerde taşkın riskine neden olabilir. Leeboard otonom drone sistemleri, altyapı sistemlerini düzenli olarak izleyerek bu tür riskleri önceden bildirir. Böylece su baskınları önlenir ve çevresel sürdürülebilirlik desteklenir. Kaçak yapı tespiti ve pazar denetimleri. Kaçak yapılaşmanın tespiti, şehir düzeninin korunmasında büyük önem taşır. Leeboard, yüksek hassasiyetle bölgeleri tarar, izinsiz yapılaşmayı belirler ve belediye ekiplerine raporlar. Pazar yerleri ve açık alanların düzeni de Leeboard Otonom Drone Sistemi'nin denetim alanındadır. Temizlik, güvenlik ve düzen kontrollerini gerçekleştirir, eksiklikleri anında bildirir. Gerçek zamanlı veri aktarımı ve hızlı müdahale. Toplanan tüm veriler Leeboard Otonom Drone Sistemlerinin gerçek zamanlı veri aktarımı sayesinde kontrol merkezine anında ulaşır. Bu özellik hızlı karar alma ve etkili müdahale süreçlerini mümkün kılar. Geleceğin şehir yönetimi. Sadece bugünün değil, geleceğin de teknolojisini sunan Leeboard Otonom Drone Sistemleri. Akıllı şehir vizyonuyla güvenli, düzenli ve sürdürülebilir bir yaşamın kapılarını aralıyor.